Tez, makale veya proje yazarken kaynakça oluşturmak oldukça önemli bir adımdır. Doğru kaynak gösterimi, akademik dünyada güvenilirlik kazanmanızı sağlar ve intihalden kaçınmanıza yardımcı olur. Bugün, kaynakça yazarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve en yaygın kaynak gösterme formatlarını sizlerle paylaşacağız. Kaynakça yazarken belirli kurallara dikkat etmek gerekir. Öncelikle yazar adı, ardından eserin adı, yayın evi, yayın yeri ve en son olarak da yayın yılı yazılmalıdır. Tüm bu bilgiler arasında virgül kullanılarak bir ayrım yapılır. Ayrıca, kaynakça alfabetik sıraya göre dizilmelidir. Günümüzde kullanılan birçok kaynak gösterme formatı bulunmaktadır. APA ve MLA formatları en yaygın olanlardır. APA, sosyal bilimler alanında sıklıkla tercih edilirken, MLA, edebiyat, müzik ve tiyatro gibi alanlarda kullanılır. Ülkemizde APA formatı daha yaygın olarak tercih edilmektedir. Metin içinde yapılan atıflarda da bazı kurallar vardır. Eğer bir sayfaya özel referans yapıyorsanız, sayfa numarasını eklemelisiniz, örneğin, Öztürk, 2004/126. Eğer genel bir referans veriyorsanız sadece yazarın soyadı ve yılı yazmanız yeterlidir. Örneğin Öztürk, 2004. Kaynakça yazarken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, format kurallarına uygunluk ve kaynakların alfabetik sıraya göre listelenmesidir. Böylece hem okuyucularınız kaynaklarınızı daha kolay takip eder hem de akademik kurallara uygun bir çalışma sunmuş olursunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaynakça yazımıyla ilgili daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.